Hepinize merhabalar dostlar. Evet, kameramı indirmeyi unutmuşum. Birçok bölüm, yani bir önceki bölüm görünmesi gereken yerler şuralar pek görünememiş. Şu üst kısımlar. Bir de benim nedense mouse'um size görünmüyor. Yani oyunda mı sıkıntı var? Benim ayarlarımda mı sıkıntı var? Sınırlı imleç uygula deyince mi ee, oyuna dön. Yine mi gelmedi? Yani benim mouse'um niye görünmüyor abi ya? Yani var ya, deliriyorum ya. Oto kayıt on beş dakika, santigrat, dil, otofokus yok, fare hassasiyeti, uyarı ayarları, hepsini aç, hepsini kapat, gizle, elektrik, yangın, hepsi açık zaten. Bir de yani ekran niye tam ekran olmuyor? Ee, yüklediğim videolarda görüyorum. Görünmüyor yani, küçük görünüyor. Neden öyle bilemedim. Geri hareket, ileri hareket. Yakınlaştır, uzaklaştır, ana sayfaya git, yol yap, makine pazarı, trafo inşa et, çalışan işe al. Tamam, hepsinin belli bir kısa yolu var illaki ama şunu çözemedim ya. Yani benim mouse'um size görünmüyor ne yazık ki dostlar. Yani bu görünmüyor. Bunu anlayan bilen biri varsa yorumlara yazsın. Bu ayar oluyorum buna ya. Video, kendi paylaştığım videoyu kontrol amaçlı izliyorum. Mouse görünmüyor. Neyse. Artık ee, hadi gidelim diyor. Bu arkadaşla birlikte organik gıda üretimine giriyoruz. Bölüm üç. Yeşil olmak kolay değil. Bakalım. İstekli bir organik gıda üreticisinin gücü büyük bir evde oturmaya yeter. Çiftlik sahibinin evini yükselt. Bu arada yeni dekorasyonlara ve eğitimlere göz at. Çiftlik sahibinin evini yükselt. Yeni dekorasyonlara ve eğitimlere göz at. Tamam. Bak, çiftlik sahibinin evine atanan tüm makineler yükseltmeden önce içeride olmalıdır. Makineleri ben buradan aldım. Çiftlik sahibinin evinde herhangi bir makine yok. E, traktörler çalışıyor kardeşim. Dur bakayım. Bir tanesi durdu. Yeniden park et dedim. Diğer traktör de gelsin. İnşallah bunu almazsınız.
Yeniden park et dedim. Onu da koydum. Geliştir yine çalışmıyor. Durdurdum. Allah'ım ya Rabbim, büyük bir evde oturmaya çiftlik sahibinin evini yükselt. Bu arada yeni dekorasyonlara ve eğitimlere göz at. Birader. Ne yapmam lazım? Bunlar içeride değil mi kardeşim? He? Tamam. Bak bana traktörleri sattıracaksın ha. İçeride olmalıdır. Traktör orada olduğuna göre bunlarda zaten bir şey yok henüz. Boş. Allah. Buraya atanan başka ne var ki? Ha, traktör çıktı işte. Satamıyorum. İkinciyi sattım. Git gel çabuk. Seni de satacağım. Çiftlik sahibine atanan makine kalmayacak. Bakalım ne oluyor. Şu işini bitirsin. İlaçlama yapıyor. Dur. Sat. Traktör, rega traktör sat. Al. Şimdi geldi geliştirme seçeneği. Bir dakika kardeşim. Önce benim traktör almam lazım bebeğim. Bir saniye. Bir saniye. Burada buraya koymayacağım artık. Koymuyorum. Satın al. Traktör. Etos alamıyor muyuz? Bak ya, eğitim yetersiz diyor. Peki. Bir daha satın al. Traktör. Rega. Zaten iki traktörle bile işimizi zor görüyoruz. Ee, aletlerimiz birer tane. iki tane traktörümüz var zaten. Neyse tamam. En azından onu çözdük. Organik ekinler büyük kar getirir. Ancak bunun için doğal gübreler, organik ilaçlama ve en önemlisi de pazarda bulamayacağını kendiliğinden çıkan organik tohumlar gerekir. Bir tohum ve fide üretim binası oluştur ve organik çiftlik sertifikası eğitimini tamamla. Bir tohum ve fide üretimi binası.
Neredesin? Burada değildir. Ee, üretim. Tohum ve fide üretimi binası. Maliyet doksan beş bin. Paramız var. İşçilere yakın olması lazım. Burada bir işçimiz var. Burada yer yok. Burada da var. Ee, bir dakika. Çok uzak olacak ya. Ben bunu neyle çeviriyordum? R ile. Burada yer var. Buralar tarla. Çok uzak oluyor ya. Silolara da çok uzak. Oraya da uzak. Şurada yerimiz var diye hatırlıyorum. Şu binada. Ee, hiçbir şekilde sağlıklı olmuyor. Buraya koyarsam da o binadan sağlıklı oluyor. Hadi buraya koydum ya. Hızlandır bakalım. Organik çiftlik sertifikası eğitimini tamamla. Organik çiftlik sertifikası eğitimi. Nerededir? Üretim, lojistik, makinalar, personel, çalışan yönetim eğitimi açılmış. Geliştirmiş ticaret ortakları, organik çiftlik sertifikası. En azından arada bunu da yapsın. dört beş tane daha eğitim açmış. Onları da yaparız bittikçe. Evet, bu bina bitti. Şimdi buraya işçi, çalışan işçi atamamız lazım. Hmm, işçiyi buradan bir yerden mi alıyorduk? Nereden alıyorduk? Ya arada bir üç dört gün ara verdim. Oyunu tamamen unuttuk tabii. Yok. Ee, market değil. Şuradan değil miydi? İşçi aldığımız bir yer vardı lan. Abi üç beş gün oynamadım. Düştüğümüz hale bakar mısın ya?
Şu hangi binaydı? Burası da fullmüş. Hmm. Şöyle bir şey yapalım. Neredesin? Sosyal kalıcı çalışanlar için ev. Şuraya koyalım. Hızlandıralım. Hem eğitimimiz var. Buraya bir işçi alalım. İşçiyi nereden alıyorduk? Hala hatırlayamıyorum. İnanabiliyor musunuz? Yani buradan değil. Yol ve güç şebekesi. Buradan tarla yapıyoruz. Buradan üretim modu. İşe al. Burada ya ya. Aman. Şimdi bize imalat yeteneği olan lazım. Şu makine çalışmalarını kaldır. Başka var mı? Başka yok. Şuraya hemen bir tane bu arkadaşı atayalım. Sonra ne diyorsun? Organik çiftlik sertifikası. Organik çiftlik sertifikası eğitimini tamamla. Bizim elimizde ne var? Bolca soya fasulyesi var. Bundan bir şey yapıyor musun? Yapmıyorsun. Patatesten yapıyorsun. Armuttan yapıyorsun. Elma, çilek. Çilek üretiyoruz galiba. Bu ne? Erik. Normal erik ama. Bektaşi eriği falan değil. Frenk eriği de değil. Üzümü değil. Bir şey değil. Ne bileyim. Çim var mı baba burada? Çim. Çimden bir şey yapıyor musun? Hmm. Şunu deneyelim mi? Elimizde ne kadar var? Gerçi şu an elimizde soya fasulyesi biraz fazla. Bir saniye. Seç. Soya. Sadece bunu yaptırıyorsun. Seçtim. Tamam. Nerede ne kadar ne ürün olduğunu mu gösteriyor? Şuraya soya fasulyesi getirelim. Buradan alsınlar. Olmuyor mu öyle? Aa, soya buna gelmez ki. Buna gelir. Buna mı? Buna gelir. Kaynak seç. Soya. Gelmiyor. Burada buraya gelebiliyor. Bu arkadaş bunu kapsıyor. Tamam. Buradaki soya fasulyesini beş yüz yapalım. Buradan işe yarar bu. Bu buradan çeker. Üretmeye başladı mı acaba? Nereden görüyoruz ki? Tamam.
Almaya başladı mı anlamadım. Ama yaptık. Organik çiftlik sertifikası eğitimini tamamla. Şunu bir hızlandıralım. Hızlan baba. Hop. Hemen mahalle barbeküsünü basacağım. Biz bununla ilgilenirken o yapsın. Lahana mı yoksa hıyar mı mı? Ha, sen mi yaptıracaksın? Lahanalar diyelim. Organik lahana fidesi üretmek için lahana sipariş et. Oho, beş yüz kilogram lahana satın al. Peki kardeşim. Peki birader. Buradan alalım ki itibarımız artsın. iki bin var, dört bin var. Şu iki bin. Alalım. Mahalle barbeküsünü tamamla dedi zaten. Ben de ona yapıyordum. İkinci arazi karosuna sahip ol diyor. Çok şükür, çok şükür. Çok şükür sonunda bir geliştirme. Organik üretime girdikten sonra genişletmeyi verdi. Mahalle barbeküsü eğitimi tamamlayıp sonra çiftlik sahibinin evi penceresinden daha fazla arazi satın al. Organik ekinler için alana ihtiyacın olacak çünkü. Onları üretim binalarından ve organik olmayan tarlalardan en az on metre uzakta tutman gerekecek. Üretim binalarından ve organik olmayan tarlalardan en az on metre. He, organik üretim yaptığın bir tarlan varsa uzakta olması lazım. Tabii yoksa kirlenirler diyor. Peki kardeşim, sen ne kadar akıllı bir kardeşimizsin ya. Biz peki hangi araziyi alacağız? Şurayı ya da şurayı alacağım. Çünkü traktörler burada organik alan tarlası falan yaparız. Burayı alırız, şu bölgeyi. Ee, hatta şuradan şunu alacağım. Şu. Değil mi lan? Bakayım. Evet, şurası. Bu tarafı alırsak bu taraf da olabilir. Aslında bu taraf, oo, bu taraf bayağı düz. Bu taraf, bu taraf da düz. Tamam, sıkıntı yok ya. Arkadan alırsam şu tepede alan kaybedeceğim. Aşağıdan alırsam da burada kaybedeceğim. O yüzden aşağı ve yukarı değil, sağa ve sola doğru gideceğiz. Hızlandır babacığım. Hızlandır abi. Şunları bir tamamlatalım.
Tamam. Dur bakalım. Şuradaki sorun ne? Son tüketim tarihi yakında erecek, sona erecek diyor. Şu an bir x'teyiz. Sat abi. Neyimiz var? Mısır değil. Yumurta. Hmm, al. Bunları zaten otomatik satıyorsun. Bana niye sürekli uyarı verip duruyor onu anlamadım. Ee, siyah frenk üzümünün tamamını sat yani, işimize yarayacak. Bunu da sat. Soya fasulyem dursun. on üç tonda çimim var. Kapat. Şunu bir lahana yapalım. Seç. Lahana söyledik çünkü. Oo, lahananın hepsini seçiyor. Bakar mısın? Lahana fidesi üret mi demişti bana o? altı, beş yüz yetmiş dokuz, altmış iki. on iki bin taneden doksan dört bin dolar mı üretecek? Ee, bunu anlamadım ama bizim elimizde normal lahana var. Bir saniye. Geldi mi? Gelecek normal lahanamız var. Şimdi şuradan üretim seç. Lahana diyoruz. Bizde bu var abi. Bundan bunu yapabiliriz. Bundan bunu yaptırabiliriz. on iki bin tane diyor ama. Burada tane gidiyor. Bak şimdi bunu da anlamak mesele ya. Bu da iki bin adet. Seç. Tekrar lahana yaz. iki bin adet olacak elimizde. Şu ve şu. altmış iki bin, doksan üç bin. Bunu seçeyim. İkinci üretim hakkı hattını şu an ekleyemem. Şuraya lahana. Şu arkadaş. beş yüz. Burada bulunsun ki bu buradan çeksin. Ee, evet. Tamam. Mantıklı. Buraya beş yüz tane gelirse bu buradan alır. Onu yapar. Ee, işçi. İşe al. bin beş yüz on yedi, bin dört yüz yetmişi alırız. Ama uğraştın. Eğitimi tamamlayarak sınırı arttırabilirsin. Hemen şuradan personel.
Başla on beş bin. on seraya veya ekilmiş tarlaya sahip ol. Eğitimi bitir. Çalışan yönetimi eğitimi. Onu yapmıştık zaten. Şuradan. Bunu yapıyoruz. sekiz yüze kadar çalışan işçi almanı sağlar. İ K becerisi olan çalışanları işe almanın kilidini açar. Şartı ne? Şartlarını da göster. Yani şuraya tıkladığımda şunu göstersene ya. Yani beni niye zorluyorsun ya? on gün mü? Oğlum on güne kadar bu. Neyse tek kişiyle çalışsın bakalım. Evet dostlar, organik üretime de geçtik. Şimdi bir sonraki bölümde artık genişlemeye başlayacağız. Genişletip bir şeyler yapacağız. Bir sonraki bölüm belki şunu düşünüyorum. Genişletmeyi satın alıp tarlalar hariç şu binaları, minaları veya çiftlikleri yıkıp biraz büyütebiliriz. Mesela tavuk çiftliğini falan. Bizdeki mesela şöyle bir hazır o eğitimi yaparken mesela küçük kümes, küçük kümes, küçük mandıra, küçük mandıra. Mesela bunların ben ortalarını da yapmıştım galiba. Orta baraka, orta baraka. Yani ıı, şu hayvancılık işini biraz hayvanlar, orta boy kümes, bak büyük boy kümes yok mu? Orta boy baraka, küçük baraka, orta boy domuz ağılı, orta boy mandıra, küçük domuz ağılı, küçük mandıra, orta boy kümes, küçük kümes. Hmm. Yani küçük ortaları yapmadan bize büyükleri açtırmıyor zannımca. Şuradan hayvanlara gel. Yani endüstriyel sığır yönetimi bak göstermiyor, açtırmıyor. Bunun şartlarını görsem ben şartlarını yerine getiririm, bu eğitimi açtırırım. Ama göstermiyor. Biz şu yükseltmeyi satın aldığımızda büyük ihtimalle ben bunları yıkacağım. Şu tarafa doğru büyüteceğiz. Ee, ve bunların orta boylarına. Şimdi baraka orta boy yapmışız. Orta boy, orta boy. Belki üçleriz barakayı. Dur bakalım, eğitim bitti. Şimdi hayvancılıkta bir şey yok zaten. Genelde yok. Ticaret. Bir dakika kardeşim, sana geleceğim. Personeli tamamladık. Makine yok. Lojistik en önemli şey. Yok. Üretimde hiçbir şey yok. Maksimum tarla boyutunu büyütür. Su pompası binaların tarla seraları için pompaların kilidini açar. Hayvanlar yok. Tamam. Tarımsal genişleme tekniklerini bir yaptıralım. En azından büyük tarla yapabilelim. beş gün. Ee, şuraya bir tane daha orta boy baraka alacağım ben.
Orta boy baraka. Şöyle birader. Hızlandır. Şuradan bir hayvancılık bin beş yüz yirmi dokuz al işe. bin dört yüz doksan dört seni işe almayacağım. bin dört yüz yetmiş iki kişi aldık. Düşürdük. Hayvancı, hayvancı atadık. Hayvan satın al. Satın al. Ee, alpaka ne işe yarıyor ki acaba bu? Bende hiç alpaka yok. Biri süt, biri yün. Alpa, alan neyse al ya, deneyelim. Mi? Farklı yemler isteyebilir. Ne var burada? Keçi var. Burada koyun var. Hadi deneyelim ya, alpakamız da olsun. Yani alpaka bize ne verir bilmiyorum. Et olabilir mi? Ya da yün mü? Üzerinde bilgi de yok. Hadi alpaka alalım, deneyelim. Kapat baba. Ee, burada ne var? Oo, sorgum, buğday, arpa, darı, acı bakla, mısır, soya fasulyesi, mısır, soya fasulyesi, yulaf yok, çim, kanola, silaj var mı burada? Acı bakla, sorgum var. Sen sorgum yiyor musun? Yemiyorsun. Çim yersin. Çim burada olması lazım. Burada değil. Bunda mı? Aynı binaya tıklamış olabilirim. Evet. Evet, burada çim var. Bunu beş yüz yapalım. Tamam. doksan mı oldu? Samanım da benim burada bir yerde var ama. Şu. Şu binada mı o? Evet. Bunu da beş yüz yap. Tamam. Al sen bir de saman ye kardeşim. Fulledik bakalım. Alpaka ne işe yarıyor? Bize ne verecek? Bilmiyorum. Biraz hızlandıralım. En azından şu şuradan sulama sistemini de yapmak istiyorum. Bölümü bitirmeden. Bir sonraki bölüm genişletip bunlar da zaten şu malikaneyi orta boy yaptığımız için büyük ihtimalle ortaya çıktı. Şuradan kapandın. Bire bas. Tekrardan eğitim. Tarlalar. Hmm.
Bunu yap ya. beş gün. Buraya balık. Şuradan satılacak bir şeyimiz var mı birader? Fazlalık. Otomatik satıyorsun zaten. Şunu sat. Yün bir aradan çıksın. Mantar önleyici ilaç yok. Mantar önleyici ilaç. Şundan. Böcek önleyici yok. yüz adet. Mantar önleyici yok. yüz adet. Zararlı ot önleyicimiz çok. Hatta bunları üç yüz yap. Bunu da üç yüz yap. Satın al baba. Tamam. Biraz sonra çünkü uyarı verecek bitti diye. Bir daha onunla uğraşmayalım. Şuradan sulama sistemini de açayım. Çünkü bir sonraki bölüm genişletmeyi aldığımda şeyleri istiyorum. Hani artık tarlaları düzenlemek istiyorum. Bunun üretimi devam etsin. Lojistikte açılan bir şey yok. Makinalarda yok. Personelde yok. Şurada şu açıktı normalde ama gitti. Neden gitti bilmiyorum. Şu ticaret kısmına bir bakacağız. Bu on günmüş. Bir bakalım, bekleyelim biraz. Hızlı bir şekilde devam edelim. Ee, bölüm burada ne var? İki arazi karosuna sahip ol. Tamam, yan tarafı da satın aldığımda bu bölümde tamamlanmış olacak. Evet, yani bir e, organik eğitime geçmemiz, organik üretime geçmemiz bize birçok şeyi kazandırdı. Tarla boyutlarımız büyüdü. Birçok eğitim yaptık. Personel sayımız arttı. Ulan bu orta boy değil miymiş diyecektim ya. Bizim hayvanlar ha, geldiler, büyüyorlar. O yüzden içerideler. Tamam. Bir sıkıntı yok orada. Tamam, kapat kardeşim. Tamam. Kışı atlat diyeyim mi? Hadi diyelim. iki yüz altı bin dolar para kazanacağız. Tamam. Galiba kışı atlattık. İki arazi kar- karosuna sahip ol. Veda eğitimlere bakalım. Ee, ondan sonra yavaştan evet, sulama sistemini de getirdik. Üretim, lojistik, makinalarda bir şey yok. Personel tamam. Şu var.
Evet, son yapmadığım eğitim bu kaldı. Buna da basıyorum. Hızlı bir şekilde bunu da tamamlıyoruz. Ve yavaştan bölüme burada veda ediyorum. Yine yirmi yedi dakika oldu. Normalde on beş yirmi dakikalık eğitimler yapayım. Yani videolar yapayım istiyordum ama biraz büyük oldu. Video yine yirmi yedi dakikaya gitti. Kusuruma bakmayın. Uzun videoları daha çok istiyor olabilirsiniz ama dediğim gibi hikaye modu olduğu için, e, biraz boş geçiyor. En azından artık üç yüz otuz sekiz bin dolarlara veya franklara geldik. E, bir tık daha iyiyiz. İflastan çıktık. Evet, bir sonraki bölüm görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, bildiğiniz benim takıldığım yerlerde atladığım bir şey varsa lütfen yorumlara da yazın. Bana yardımcı olun, destek olun. Abone değilseniz de abone olun. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.